Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizin beklemediğiniz bir video arkadaşlar. Geist Fafnir tanıtımı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yeni Beyblade'den bir Geist Fafnir. Arkadaşlar bu benim bir arkadaşımın Beyblade'i arkadaşlar. O yüzden o kadar da şey yani sonsuza kadar burada olmayacak arkadaşlar. Birkaç video çekerim, sonra ona geri vereceğim. Ama yine de arkadaşlar tanıtayım dedim arkadaşlar şimdiden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Geist Fafnir. Buralar arkadaşlar metal. Şey Drain Fafnir'e göre arkadaşlar bin kat daha ağır yani şey üstü. Ee, arkadaşlar ben bunu birkaç tane kapışma yaptım. Bayağı iyi spin steal yapıyor arkadaşlar. Drain Fafnir'den bin kat daha iyi spin steal yapıyor arkadaşlar. Burada rubber var arkadaşlar. İşte burada hız çalma yerleri var arkadaşlar. Buradakiler içeriye girebiliyor arkadaşlar. Buraya içe giriyor ki daha fazla spin steal yapabilsin. Buralar metal arkadaşlar. Ben, benim arkadaşlar çok seviyorum arkadaşlar ben bu rengi arkadaşlar. Mavi ve sarı en sevdiğim yani arkadaşlar karışımlardan biri ve bayağı yani iyi görünüyor arkadaşlar. Ben bu Beyblade'i çok sevdim arkadaşlar rengine. Yani evet arkadaşlar, özelliği de arkadaşlar yani dediğim gibi arkadaşlar böyle basılıyor, spin steal yapıyor arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar çok iyi spin steal yapıyor. Evet. Şimdi bir sonraki parça arkadaşlar. Eight'in arkadaşlar gelişmiş hali, ben adını tam olarak bilmiyorum. Ama arkadaşlar Eight'e göre birazcık daha büyük. Ve yani arkadaşlar o kadar da ağır değil, yani hafif sayılır. Ve evet arkadaşlar, sanırım arkadaşlar Beyblade'in ikinci en sevdiğim parça arkadaşlar e, Driver arkadaşlar, bu Absorb sanırım. Arkadaşlar Absorb'da e, Nothing gibi arkadaşlar böyle aşağı inebiliyor. Ama dönebiliyor arkadaşlar. Bu dönme özelliği spin steal yapmasına çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Bayağı iyi arkadaşlar. Yani Revolver ve Nothing'in karışımı gibi arkadaşlar. Bayağı iyi bir uç. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Drain Fafnir'la biraz arkadaşlar şey yapalım. E, değişikliklerini göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı arkadaşlar e, aynı görünüyorlar ama yani gördüğünüz gibi Geist Fafnir daha gelişmiş. Üstlerine baktığınızda arkadaşlar Geist Fafnir daha ağır çıkıyor arkadaşlar. Metaller falan var. Daha büyük arkadaşlar spin steal yapma yerleri. Drain Fafnir de burada. Geist Fafnir daha yani arkadaşlar uzakta arkadaşlar. E, Drain Fafnir'in ortasındaki arkadaşlar daha küçük. Geist Fafnir'daki daha büyük arkadaşlar. Ve işte yani böyle arkadaşlar. Bence arkadaşlar Geist Fafnir daha güzel gözüküyor orada. Eight arkadaşlar. Eight karşı Eight. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar adını. Evet arkadaşlar, burada ise arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar benimki biraz eskidiği için şey metal böyle o kadar da şey değil, parlak değil. Arkadaşlar burada yani fazladan arkadaşlar işte birkaç tane şey var. Orada metal falan var arkadaşlar. Birazcık daha ağır gibi. Ve evet arkadaşlar, son olarak da Driver arkadaşlar. Nothing ikisi de içeriye girebiliyor arkadaşlar ama bununki dönebiliyor arkadaşlar. Tek fark bu sanırım. Daha iyi arkadaşlar bunun staminası buna göre. Ama bu arkadaşlar daha fazla saldırı yapıyor bana göre arkadaşlar. Evet. Tanıtım bittiğine göre arkadaşlar şimdi bir üç tane kapışma yapalım arkadaşlar. Bir tane kötü Beyblade arkadaşlar, Quadrigo olsun. Bir tane arkadaşlar Evolution Beyblade'i yapalım. Hangi Evolution Beyblade olsa söylüyorum arkadaşlar, Cognite. Ve arkadaşlar bir tane de bayağı güçlü Beyblade de yapalım arkadaşlar. Her Salamander yapalım arkadaşlar biz şimdilik. Evet arkadaşlar, bunlarla kapışalım geç safları ve hemen kapışmalara geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kapışmamız Quadrigo'ya karşı, Quadrigo'ya karşı arkadaşlar üç iki bir haydi fırlat. Arkadaşlar bu Beyblade baya baya iyi arkadaşlar spin steal yapıyor. Sonra spin steal yaparız arkadaşlar. üç iki bir haydi fırlat.
Ne kadar yavaş atsam da arkadaşlar bayağı iyi spin steal yapacak. Ben şimdi arkadaşlar yavaş atmadım. Normal attım arkadaşlar. Sonra şey yapabiliriz arkadaşlar. Deneyebiliriz. Spin steal'ını arkadaşlar. Bir kapışma normal, bir kapışma da arkadaşlar elle atarak yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada büyük ihtimalle Geist Fafnir kazanacak. Çünkü onun şeyi arkadaşlar, staminası biraz daha iyi. Ve kazanan arkadaşlar dediğimiz gibi arkadaşlar Geist Fafnir oldu. Ve evet arkadaşlar, şimdi elle fırlatarak deneyelim. üç, iki, bir hadi fırlat. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, aşırı yavaş dönüyor şu an. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar Dream Fafnir olsaydı dönemezdi arkadaşlar. Ama Geist Fafnir bin kat daha iyi spin steal yapıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok iyi arkadaşlar Geist Fafnir'in spin steal'ı. Evet arkadaşlar, parçalayarak yenmeyle Geist Fafnir kendinin iyi olduğunu e, belli etti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, Autochronos arkadaşlar. Autochronos'a karşı bayağı iyi spin steal yapabiliyor arkadaşlar. Hemen onu da deneyelim. Hadi bakalım. Hadi fırlat. üç, iki, bir hadi fırlat. Bir sonraki arkadaşlar Hell Salamander kapışması sola karşı sol olacak. O yüzden anime tarzı gibi bir şey olsun o da arkadaşlar yani. Evet, şu an arkadaşlar yavaş yavaş çarpışmalar oluyor. Evet arkadaşlar, Geist Fafnir bayağı arkadaşlar farklı hayatı kalırken de arkadaşlar şimdi buna bakın. Aa, tamam arkadaşlar, istediğim gibi olmadı ama arkadaşlar şimdi bakın.
Çok yavaş attım arkadaşlar.
Ve hala dönmeye başladı arkadaşlar, gördünüz mü? Ya arkadaşlar demeye çalıştığım şey arkadaşlar, ne kadar yavaş atsanız da atın, Geist Fafnir yine de hızlanacak. Bunu şimdi arkadaşlar yine yapabiliriz, yine deneyebiliriz spin steal'ını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bayağı ben tavsiye ediyorum arkadaşlar, Geist Fafnir bayağı iyi bir Beyblade.
üç, iki, bir, hadi fırlat.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar duracak mı? Evet arkadaşlar, Autochronos'un çarpmasıyla arkadaşlar çok iyi arkadaşlar, gördünüz mü? Neredeyse duruyordu ama arkadaşlar hemen hızlandı. Bayağı iyi spin steal yapıyor arkadaşlar. Evet, hayatı kalarak yenmeyle Geist Fafnir. Şimdi arkadaşlar bir tane sol Beyblade'e karşı kapıştıralım. Hell Salamander'e karşı arkadaşlar. üç, iki, bir haydi fırlat. üç, iki, bir haydi fırlat. İkisi de sağda arkadaşlar. Hell Salamander ve Geist Fafnir. İkisi de Cho-Z Beyblade arkadaşlar. İkisi de Takara Tomy. O yüzden Cho-Z Takara Tomy kapışması şu an. Çok hafif çarpışmalar. Evet arkadaşlar, sanırım Geist Fafnir duracak. Dediğim gibi arkadaşlar staminası sola doğru dönen Beyblade'e karşı o kadar da iyi değil ama, ama arkadaşlar sağa doğru dönen Beyblade'e karşı çok iyi. Yine yapalım arkadaşlar bu kapışmayı. Belki daha iyi gider. üç, iki, bir. Haydi fırlat. üç, iki, bir haydi.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Geist Fafnir bayağı arkadaşlar iyi spin steal yapıyor. Ben bu videoyu arkadaşlar çok sevdim. Bunlar arkadaşlar birkaç video gelecek. Lord Longinus arkadaşlar falan kapışacağız. O yüzden arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu önemli arkadaşlar ve evet. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.